Akçaabatlı Nail Usta'yım ben. Tamam mı? Bu dükkanı ben alnımın teriyle kurdum. Kendi yoğurduğum köftelerle. Anladın mı sen beni?
Güven Kıraç Beni Böyle Sev'i anlatıyor.
Biraz işler karıştı.
Nail Usta köftenin maharetini sır gibi saklıyor.
Vallahi köftenin sırrı çok özel tabii.
Beni Böyle Sev'de macera devam ediyor.
Birlikte olunca herkesten kurtuluruz.
Tabii tabii, aynen öyle.
Ayşem'e aşık mısın hala?
Bu ev sizin hakkınız değil.
Ha, öyle diyorsun yani.
Geçtiğimiz hafta Beni Böyle Sev'de işler biraz daha sarpa sardı. Zeyno, Melda ve Reyhan, Ömer'le Ayşem'in evine resmen yerleştiler. Bu arada Mazhar'ın Reyhan'la yüzleşme sahnesi de diziye damgasını vurdu.
Reyhan biliyor musun? Sen benim hayatımda gördüğüm en kötü kalpli, en gaddar, en bencil insansın. İnsanların kalbini çalıp öyle gidemezsin.
Nail Usta ve Eda'nın köfteci dükkanını Menteş'e verme çabaları da boşa gidince işler daha da fazla karıştı.
Benim üstüne güneş gibi doğduğum ne işletmelerim var, senin haberin var mı? Her neyse teklifinizi kabul edemeyeceğim.
Peki bu akşam yayınlanacak yeni bölümde seyirciyi hangi sürprizler bekliyor? Melda, Ayşem ve Ömer'in arasını açmaya mı çalışacak? Menteş köfteci dükkanının mı yoksa başka bir şeylerin mi peşinde? Ömer'in başına yeni bölümde neler gelecek? Hepsi ve daha fazlasını bu akşam on dokuz elli beşte T R T bir'de izleyip göreceğiz.
Ben size sorarım, hiç miyim, değil miyim?
Yettiniz ama artık. Beni kimsenin ezmesine izin vermem. Ezdirmem! Nasıl kaçırıldı? Ne?
Ve şimdi dizi setine uzanıyoruz. Nail Usta karakteriyle gönüllerde taht kuran Güven Kıraç'ın yanındayız. En iyisi Beni Böyle Sev'i ona sormak.
Biraz işler karıştı. En son e, Ömer'in babasının borçlarla e, ortadan kaybolmasının üzerine e, işte halasıyla olan e, evliliğime ve birlikte kurduğum bu köfteci dükkanına e, hala aradan beş yıl geçmesine rağmen e, zarar verdiğini e, göreceğiz. Ondan sonra da olaylar işte biraz o zararın nasıl telafi edileceği üzerine gidecek.
Sadece bu ana dükkan değil, sahip olduğunuz bütün restoranlarda benim de üçte bir hissem var.
Zafer Algöz'ün canlandırdığı Menteş karakterinin neler yapabileceği de henüz bir muamma galiba.
O gönül bağını hala sıcak muhafaza ediyor gibi bir hali var e, Menteş'in. O galiba sıkıntı yaratacak. <laughs> Bizde de olayın tillahı var. <laughs>
Güven Kıraç, set dışındaysa vaktini resim yaparak geçirmeye başlamış.
Şimdi yeni bir hobim var, resim yapmaya başladım. Evet, e, zaten koleksiyonerdim. Yağlı boya. Akrilik çalışıyorum. Bakalım şimdi işte bir böyle resim heyecanı var üzerimde. E, dokuz aydır falan yapıyorum.
Bu arada Güven Kıraç'ın eşi dostu köfte bekler olmuş ondan.
Benden şey bekliyor, köfte bekliyor. <laughs> Ben eli boş gittikçe de habire kötü hayale uğruyorlar. Ben de diyorum köftelerin hepsini yaptım, yedirdim çocuklara. Elim boş geliyorum o yüzden. Köfte işi vallahi bayağı sardı. Hisseler sana geçti. Tamam anladık. Orasını anladık. Sana geçti. Zırt pırt bunu hatırlatmanın bir manası yok ki.
Vay güzel. Demek ki işi bilen bir avukatla görüşülmüş.